Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Ben de iyiyim, teşekkürler. Ben sonra için uzun zamandır çok Brawl Stars kupa kasma videoları atmıyorum. O yüzden dolayı kusuruma bakmayın. Zaten neden olduğunu biliyorsunuz. Hem çalışıyorum hem zamanım olmuyor Brawl Stars'a girip kupa kasmaya. Ara sıra giriyorum, ona da kupa kasma demeyelim ama artık bundan sonra öyle olmayacak. Rahat bir şekilde kupalarımı kasacağım ve videosunu çekmeye başlayacağım. Zaten bu videoyu attıktan sonra rahat bir şekilde on sekiz K olacağım. Hatta karakter duruma girelim. Evet, Brawl Stars ablam bana karakter vermiyor. Artık ablam oldu. Neden? Çünkü karakter vermiyor. Oğlum bu videoyu çekmeden önce beş tane sandık açtım. Hiçbir karakter vermedi. Sadece aksesuar verdi. Nita'ya böyle bir aksesuar verdi. Gereksiz bir aksesuar. El Primo'm da gereksiz bir aksesuar verdi. Bu aksesuar verirse daha iyi olurdu ama vermedi işte. Nedense vermiyor bilmiyorum ama yani Nita'ya da aksesuar vermesi iyi oldu. Çünkü yirmi beş rank yapacağım bu haritada. Bu videodan sonra yirmi beş rank rahat bir şekilde yapmayı düşünüyorum. E, alttaki karakterim zaten yirmi rank. Bunlarda üç üç tanesi yirmi iki rank yaparsamsa on sekiz K olurum düşünüyorum ben. Neyse e, bu arada gördüğünüz gibi adımı değiştim arkadaşlar. Eski ad bayağı pisiydi. Ben de böyle bir ad düşündüm. Böyle bir ad kullandım. İstersen bir maç atalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, eşleşme bulundu. Bakalım ne olacak. Bu arada videodayım diye elim ayağım esiyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Heyecanlandır. Umarım nane yemeyiz çünkü yemek istemiyorum. Eksi yemek istemiyorum. beşinci yere çıkarsak iyi olur. Bakalım ne olacak. Edgar var. Colt var. Colt bayağı büyük almış. Tamam arkadaş oynayalım. Crow tamam. Crow beni satabilir. Sonuçta yani zehir vuruyor. Dikkatli olmakta fayda var. Kanka ne, niye üstüme geliyorsun ki? Bir dakika bak, biliyordum işte. Küfür etmek istemiyorum. Çünkü ayıp olur. Olmak ister misin arkadaş? Olmak yo oğlum, kimse arkadaş olmuyor. Neden? Herkes kendini gösteriyor oğlum. Pro oyuncular sanıyor kendisini. Oğlum yükün falan yok. Oha oha, öleceğim öleceğim öleceğim. Lütfen lütfen lütfen, bir dakika bir dakika bir dakika kanka, lütfen sal beni. Sal beni kanka. Tamam. Arada yettiğinizi yeriz ya. İki kişi ölürse tamam. Sadece bir kişi tamamdır oğlum. Gel lan buraya. Ya da gelme oğlum. Ya da gelme. Oha, iki kişi klonladı. Bir dakika. Ya oğlum sal beni artık. Lütfen sal beni. Neden üstüme geliyorsun? Sal, sal işte beni. Adam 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 sıkıştır sıkıştır. Öldür öldür öldür. Beni değil beni değil beni değil. Eyvallah kral. Tamam kralsın kanka. Dördüncü yere çıkmış olduk. Bu kadar da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kupamı da alayım. Eyvallah kral. Evet, bu videodan sonra da bunu rahat bir şekilde yirmi beş K yaparım. Bu arada bir tane de karakterimi yirmi beş K yapmıştım. O da Darlin. dokuz tane karakterim yirmi beş ranklık oldu. Nita'yı da akşama kadar oynarsam yirmi beş K rahat bir şekilde yaparım. Sonra zaten bu haritada en çok Colt oynanıyor. Benim de Colt'um yıldız aksesuarı olmadığı için biraz zoru çekeceğim ama bakalım, belki yaptım. Belki de yapamadım. Poco'yu asla yapamayacağım çünkü aksesuar falan da yok. Olsa da yapamam. Artık bilemeyeceğim arkadaşlar. Neyse, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler kardeşim. Seviliyorsun. Like at, kanala abone ol. Eyvallah kral. Bay bay.